Outside this world.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda demiştim Power Play oynayacağım diye. Şimdi Power Play oynuyorum. Başlayayım hemen. Soygun varmış bugün. Arkadaşlar bir sonraki videom için de önermeyin, yani karakter söylemeyin. Ben size ne zaman karakter söyleyeceğiniz zamanla söylerim. Çünkü o zaman da böyle karışık karışık karakterler seçeceğim. Hayır. Heh. Ya. Şunları şöyle. Hayır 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 hayır. Heh. Arkadaşlar çok az bir şey canı kalmıştı. Ya gel işte. Vurdum. Ah be. Arkadaşlar bende şu iki yıldız gücü de var. Ama ben bu yıldız gücünü seçiyorum. İşte bir çizgi doluyor. Daha sonra yani azıcık cana geldiğinde canını dolduruyor. O yüzden bu da süper gücü yavaşlatıyor. Bu kez inşallah kazanırız. Şunu şöyle. Bu kez kazanacak gibiyiz. Şöyle biraz defans yapayım. Ya gel buraya işte. Hop öldün. Arkadaşlar az önce canımı doldurdu 1800. Bu en çok Power Play'in hesaplaşma yerinde falan işe yarıyor.
Şu Shelly'de acaba hangi yıldız gücü var? Ya ikimiz de öldük ama. Hayır ya. Neyse. Bir kez daha arkadaşlar son bir hakkım kaldı. Bir de şu yıldız gücünü bir seçeyim. Bu yavaşlatıyor arkadaşlar. Bunu size göstermek için seçtim. Bence bunu da kazanırız. Şöyle bir çıkayım. Hop. Ya vuramadım herhalde. Adam birazcık daha şu şeyi öne koysaymış. Daha iyi olurmuş. Şöyle dibinden şöyle bir vurayım. Üf, 400 vurdu. Üf, bu kez kesin kazandık. Ama burada yaklaştı mı? Arkadaşlar diğer yani rakipteki Shelly'nin yıldız gücü de rakipteki Shelly'nin yıldız gücü de benim şimdi seçtiğimmiş. Az önce gördüm. Şöyle bir uçsam bayağı bir götürürüm şeyin canını. Zaten azıcık bir şey canı kaldı. Ha, yaşasın. Arkadaşlar kazandık. Bir elde bir şey oynayayım. Onunla bir tek hesaplaşma oynayayım. İnşallah kazanırım. Ya git. Bak. Bir git. Öleceksin. Öleceksin zaten her türlü. Ya vurma. Vurma vurma. Arkadaşlar ya. Bu sayılmaz ama. Tekrar oynayacağım. Sayılmaz. Bir beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm.
Bak 8 bit git. Ya arkadaşlar ya bu sefer de kaybettik. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Buralardan başka videolarımı seyredebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.